Herkese merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Ben yine BİM'e geldim ve sizlere buradaki güncel fiyatlı ürünleri göstermek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuştur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi böyle gıda ürünlerine bakalım. Tabii ki güncel fiyatlı gıda ürünlerine hep beraber bakmaya başlayalım. Hemen burada Kapi şöyle ballı karışık meyveli şöyle atom var. Fiyatı ise ne kadarmış? 7 lira 25 kuruş 1 litrelik. Hemen burada farklı bir marka var. Vil markasının ananas meyveli içecek diyor. 5,5 lira. Burada bakın jus var. Bu da 6 lira. Bunlar her biri 1 litrelik. Şöyle farklı karışık olan var. 6,5 lira. Şöyle bir de böyle kayısılı var. 6 lira. Şöyle şeftalili var 6 lira. Bir de şöyle olanı var. Bu da 7 lira. Küçük meyve suları var. Fiyatları 2 lira 45 kuruş. Bu şekilde göstereyim bakın. Burada ise tam yağlı süt var. Bu da böyle 1 litrelik. Fiyatı ise 5,5 lira. Hemen şöyle yarım litrelik var. Şunu da göstereyim sizlere. Bu da böyle 4 lira 90 kuruş. Şurada ise bakın sirke çeşitleri. Elma sirkesi 750 milimlik. Fiyatı 3,5 lira. Böyle bir de üzüm sirkesi var. O da 3,5 lira 750 milimlik. Bir de böyle limon suyu var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim hemen. 750 milimlik fiyatı ise 3 lira. Burada şöyle laktozsuz süt var. Fiyatı 6,5 liradan 6 liraya düşmüş. Hemen çocuklar için böyle devam sütü var. Dost markasının fiyatı 4 lira 25 kuruş 500 milimlik. Burada da bakın küçük sütler var. Fiyatları 2 lira 40 kuruş. Şöyle kakaolusu da var 2 lira 40 kuruş. Muzlusu da var 2 lira 40 kuruş arkadaşlarım. Burada bakın ketçap var. Burada 1 kiloluk fiyatı 9 lira. Mayonez var 840 gramlık fiyatı ise 17 lira. Şöyle Yurdum markasının bir de şöyle domates salçası var. 830 gramlık fiyatı 8 lira 25 kuruş. Şurada da var. Bakın bunu da göstereyim. Bu da böyle biber salçası. Fiyatı ise 9 lira. 650 gramlık. Bu şekilde göstereyim sizlere bakın. Salatalık turşusu 6,5 lira. Bu da böyle 680 gramlık. Hemen şöyle karışık turşu var. Bu da böyle 7 lira. Bu da 680 gramlık şöyle jenepole var. Bu da 330 gramlık fiyatı ise 5 lira. Fiyatlar değişiyor. Bakın bir de şurada biberiye var. Biberiye de 6 lira. Hemen şöyle göstereyim. Şurada bakın kornişon var. 8 lira. Bunun da fiyatı 670 gramlık. Burada garnitür var. Garnitürün fiyatı da ne kadarmış? Hemen şöyle göstereyim. Fiyatı ise 5 lira.
560 gram. Hemen Yurdum markasının şöyle bezelyesi var. Bu bezelyenin fiyatı ise 5,5 lira, 830 gram. Burada ise bakın mısır var. Yurdum markasının. Fiyatı ise 8,5 lira, 340 gram. Şöyle közlenmiş biber göstereyim. Bu da Yurdum markasının. Fiyatı ise 9,5 lira, 680 gramlık ve közlenmiş patlıcan var. Bu da böyle 510 gram. Fiyatı ise 8,5 lira. Şöyle barbunya plaki var. 400 gramlık 6,5 lira bu da. Burada bakın Super Fresh'in zeytinyağlı ton balığı var. 2 paket var bunda. Her bir paket 150 gram. Fiyatı ise 30 lira. Ve bir de şöyle Derya markasının şöyle ton balığı var. Bu da 18 lira. Bunda da böyle iki paket var. Yoğurtların fiyatı ise bakın hala aynı. 3 kiloluk yoğurt 30 lira arkadaşlarım şu. Hemen bir de şöyle yarım yağlı yoğurt var. Bu da bakalım kaç kilolukmuş. 2,5 kiloluk bu da. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı 22,5 lira arkadaşlarım. Hemen burada 1,5 kiloluk olan var. Bu da böyle 15,5 lira. Tava yoğurdu var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 21,5 lira. Bu da 1,5 kiloluk ve 500 gramlık yoğurt var. Bu da 6,5 lira. Süzme yoğurt var. Hemen şunu da göstereyim. 22,5 lira. Şöyle burada ise bütün tavuk var. Kilo fiyatı 23 lira. Şöyle fırınlık tavuk 25 lira kilo fiyatı. Hemen burada bakın kıymanın fiyatı 25 lira. Dana kuşbaşı 29 lira. Pişmiş işkembe şu. O da 16 lira. Farklı farklı böyle kuzu biftek diyor. Bakın şuradaki fiyatı ise 30 ne kadarmış? 25 lira 90 kuruş, 26 lira yani 250 gramlık tabii ki. Böyle fiyatlar değişiyor bu şekilde. Köfte çeşitleri ise onlar da her biri 400 gramlık ve fiyatları 30 lira. Bu margarinin fiyatını merak eden arkadaşlar da vardı. Hemen göstereyim bakın. Sole margarin fiyatı 6 lira. Hemen Ülker bizim margarin fiyatı hala 9 lira. Bu şekilde fiyatlar var. Şu şekilde bakın. Tombik markasının piliç dilimli sucuğu var. Bu da 13,5 lira, 400 gram. Hemen şöyle sosis var. 12 lira bu da. Bu da böyle 500 gramlık. Şöyle baton sucuklar var. Fiyatları değişiyor arkadaşlarım. 11 lira. Bu dana sucuk oluyor. Bunun fiyatı 25 lira ve tavuk olan ise 11 lira. Hemen şöyle kangal olanı var. Bu da böyle dana olarak geçiyor. Pardon, piliç olarak geçiyor. Fiyatı 10 liraymış. Hemen şurada dana olanı var. 18 lira.
Burada da şöyle margarinler var. Şunları da hemen göstereyim. Sole kasede margarin 7 lira. Hemen Besel var. Fiyatı 10 lira. Kasede 250 gramlık. Bir de farklı bir çeşidi daha var. Böyle tereyağı keyfi olarak geçiyor. 10 lira. Şöyle tereyağı var. Bu da böyle 500 gramlık, fiyatı ise 19,5 lira. Hemen burada ise bakın yumurta var. 30'lu bir şekilde. Fiyatı ise 39 lira. Şöyle Bilibili markasının. Burada bakın 15'li olanı var. 22 lira. Bu da böyle L boy, büyük boy, diğeri orta boydu. Burada da şöyle göstereyim sizlere makarna çeşitleri var arkadaşlarım. Bakın Filiz makarna 5,5 lira, 500 gram. Bunların her biri 500 gram. Şöyle ince uzun kardella makarna var 4 lira. Filiz makarna var burgu. Bu da böyle 5,5 lira. Şu şekilde burgu 4 lira. Fiyonk var 4 lira. Spagettiler var. Şöyle 4 lira. Hemen göstereyim bakın. Bir de BİM'in farklı bir markası var. Pasta Veneta. Bu da böyle 5 lira. Bunlar da bu şekilde 5 lira arkadaşlarım. Şöyle boru var. 5 lira. Bu şekilde göstereyim. Arpa şehriye, bu tel şehriye 4 lira. Bunlar hepsi 500 gramlık. Bir de şöyle arpa şehriye var. Bu da 4 lira. Burada ise bakın fırınlanmış mantı var. 5 lira. Şöyle erişte var. Yumurtalı erişte 5,5 lira. Torku markasının şekeri var. 5 kiloluk 37,5 lira. Hemen burada bakın sırım böyle Rivera böyle zeytinyağı fiyatı ise 67 lira. 2 kiloluk. Burada ise bakın tekrardan Sırım markasının sızma zeytinyağı. Bu da 1 kiloluk 43 lira fiyatı. Hemen şuraya bakalım. Burada bakın şeker var. Bu şekerin fiyatı da ne kadar hemen göstereyim sizlere. 2 kiloluk şeker fiyatı 14 lira. Küp şeker var. 1 kiloluk 405 adet var içinde, fiyatı ise 8 lira. Hemen tuz var. Şöyle göstereyim. Bu tuz da böyle 750 gramlık, fiyatı 1 lira 25 kuruş. Efsane un var. 2 kiloluk 16 lira. Burada ise efsane un 5 kiloluk fiyatı ise 38 lira. Çaykur markasının şöyle 1 kiloluk çayı var. Fiyatı 37,5 lira. Şöyle of çay var. Bu da böyle 1 kiloluk fiyatı 40 lira. Hemen Berk markasının şöyle 1 kiloluk çayı var. Fiyatı 25,5 lira. Bu şekilde fiyatlar değişiyor. Çaykur'un böyle Rize çayı var. Şunu da göstereyim, fiyatı ne kadarmış? 40 liraymış bunun da fiyatı. Bir de Berk markasının şöyle çayı var.
Bunun da fiyatı 25,5 lira. Lipton'un şöyle çayı var. 37,5 lira. Ve Berk markasının şöyle harman çayı var. 24,5 lira. Çaykur'un şöyle kamelya çayı 42 lira. Bir de şöyle Berk markasının Gold Seylan çayı var. 400 gramlık. Bu da 43,5 lira. Hemen Doğuş markasının şöyle filiz çayı var. Göstereyim bakın. Fiyatı ise 39,5 liraymış bu da. Hemen şöyle Kareli markasının filiz çayı var. Fiyatı 29 lira. Bu da Berk markasının filiz çayı var. Yarım kiloluk 13,5 lira. Bu şekilde. Berk markasının şöyle bergamotlu çayı var. 14,5 lira. 500 gramlık. Burada ise Turna markasının pamuk yağı var. Fiyatı ise 119 lira. 5 litrelik pamuk yağı. Arkadaşlar bakın bir de Guam markasının dev rulosu var. 300 yaprak diyor. Fiyatı ise 12,5 lira. Bunların da fiyatları artmış. Bilginiz olsun. Şöyle bir de peçeteleri var. 200'lü peçete. Fiyatı ise 5 lira. 4 liraydı. İlk önce 3,5'tu, sonra 4'e çıktı. Şimdi ise 5 lira oldu arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen şu Sole markasının 1 litrelik yağını da göstereyim. Fiyatı 26 lira. Şöyle 2 litrelik yağ ise 50 lira. Sole markası. Blue markasının şöyle altılı kağıt havlusu. Bunun da fiyatı bakın 20 lira oldu arkadaşlarım. 13,5'tu, 15'e çıktı. Sonra 16,5 oldu. En son fiyatı ise 20 lira oldu. Bilginiz olsun. Şurada tuvalet kağıdı var. Guam markasının bu şekilde 12 rulo var. Parfümlü bir şekilde. Fiyatı ise 33 lira oldu arkadaşlarım. Şu tuvalet kağıdı. Bir de şöyle parfümsüz olanı var. Bu da fiyatı 30 lira. 12 rulo var içinde. Hemen şöyle Blue markasının tuvalet kağıdı. Bu da 16 rulo var içinde. Fiyatı 30 lira. Şöyle maskeler ise şu maskenin fiyatı 50 adet var içinde. Fiyatı 15 lira. Bunda ise bu da 50 adet var içinde. Fiyatı 19 lira. Hemen şöyle yumuşatıcıyı da göstereyim. Bu konsantre olmayan yumuşatıcısından Bulut markası 3 litrelik fiyatı 17 lira. Şöyle farklı seçenekleri de var tabii ki. Soft olanı var. Çiçek bahçesi. Şöyle. Buna da bir bakalım. Şu şekil olanı da varmış.
Bir de şöyle mavisi var. Fiyatları 17 lira. Hemen şöyle çamaşır suyu var. Bu da 2,5 kiloluk, fiyatı ise 9,5 lira. Arkadaşlar sizlere bu ürünleri de göstereyim. Bakın burada da şöyle Fairy var. Böyle 33 adet var içinde, 65 lira. Hemen şöyle bakın Bint Aktivit. O da 50 adet var içinde. Fiyatı ise 35 lira. Bunda fiyatı yükseldi. 27,5'tan 35 liraya çıktı. Şöyle parlatıcı var. Bu da 450 milimlik, fiyatı ise 8,5 lira. Ve şunu da göstereyim. Bint Aktivit bulaşık makine temizleyici 250 milimlik, fiyatı 9,5 lira. Burada ise sıvı sabunlar var. Bakın göstereyim. Şöyle zeytinyağlısı, bu çok güzel. 2,5 kiloluk, fiyatı ise 17,5 lira. Hemen şöyle bir de okyanuslusu var. Göstereyim. 17,5 lira. 2,5 kiloluk bunlar. Bilginiz olsun. Hemen diğer ürünleri de göstereyim. Bakın şöyle Işıl markasının güzellik sabunu var. Beşli bir şekilde fiyatı 8,5 lira böyle bu çilekli. Farklı olanlar da var. Tabii ki lavantalısı da var. Şöyle göstereyim. Bakın lavantalısı da 8,5 lira. Burada Duru markasının şöyle okyanus tazeliği diyor. 3 adet, pardon 4 adet var içinde. Her biri 150 gramlık. Fiyatı ise 21 lira. Dove markasının şöyle güzellik sabunu var. 100 gramlık. Fiyatı ise 7,5 lira tane fiyatı. Şöyle bir de şöyle duş jeli var. Bu duş markasının, Duşi markasının 7,5 lira 500 gramlık farklı seçenekleri var. Ben bunların kokusuna baktım ama en güzeli şu arkadaşlarım. Şu mor olan çok güzel. Bu şekilde şu seçeneği de var. Ve A Plus markasının şöyle şampuanları var. 600 milimlik 14 lira. Elidor var. Saç kremi 23 lira arkadaşlarım, 500 milimlik. Burada ise bakın bebek şampuanları var. 750 milimlik fiyatları 12,5 lira. Bakalım. Şurada ise Kapitol markası, bu da BİM'in markası oluyor. Fiyatı ne kadarmış? 700 milimlik fiyatı 14 lira. Burada ise bakın Eyüp Sabri Tuncer'in şöyle doğal zeytinyağlı şampuanı diyor. Bu da 700 milimlik, fiyatı ise 24 lira. Pardon 25 lira. Hemen şurada A Plus'ın şu şekilde şampuanları var.
Fiyatı 14 lira. 600 milimlik. Clear var. Clear'ı de göstereyim. Bu da 600 milimlik. Fiyatı ise 38 lira. Elidor var. Fiyatı 18 lira 75 kuruş. Bunlar da 350 milimlik. Şu Elidorlar. Blendax var. 650 milimlik. Pardon, şu Elidorlar. Bakalım. Daha küçükleri de varmış. Onlar kalmamış sanırım. Bunlar 650 milimlik. 28,5 liraymış şunlar. Şöyle göstereyim. Hemen Blendax var. Blendax'ta 500 milimlik, fiyatı ise 18 lira. Bu şekilde farklı seçenekleri de var tabii ki. Bakın hemen burada ise Desto markasının bulaşık deterjanı var. 8 lira 25 kuruş. Bu neyliymiş bakalım hemen. Aloe veralıymış bu. Bir de limonlusu var. Ve elmalısı var arkadaşlar. 8 lira 25 kuruş. Hemen şöyle Fairy var. Fairy de 650 milimlik. Bunda fiyatı 13 lira. Şöyle oluklu süngerlerden var. Beşli bir şekilde fiyatı 5 lira. Şöyle bunu da göstereyim. Bakın temizlik bezi, sarı bez. Beşli bir şekilde 5 lira. Yüzey temizleyici. Bu şekilde göstereyim. Aks markasının. Bu da 1,5 litrelik, fiyatı 8 lira. Lavantalısı. Gül kokulusu, bir de şöyle beyaz sabunlusu var. Şöyle cam sil var. 750 milimlik, fiyatı 6,5 lira. Cif var. 500 milimlik, fiyatı 9 lira. 9,5 lira. Mr. B markasının krem temizlisinden var. Bu da 750 milimlik, fiyatı 7 lira. Farklı seçenekleri de var tabii ki. Burada da böyle sprey var. Temizleyici sprey. Hem banyo hem de mutfaklar için var. 12 lira. Burada bakın Güldal markasının pas ve kireç çözücüsünden var. Fiyatı 4 lira 75 kuruş. 900 milimlik. Güldal markasının şöyle yağ çözücüsünden var. 8 lira. 750 milimlik böyle Asperox sarı güç var. 1 litrelik, fiyatı 15 lira. Domestos'un şöyle çamaşır suyu var. Bunlar da 1250 milimlik, fiyatı ise 17,5 lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise bakın 1250 milimlik tekrardan Güldal markasının çamaşır suyu 9,5 lira. Şöyle Bulut markasının yumuşatıcılarından var. Fiyatı ise ne kadarmış? 18 lira. 1,5 litrelik. Bir de 1440 milimlik Yumoş'un yumuşatıcısından var. Fiyatı 33 lira. Farklı seçenekleri de var. Hanımelli, lilyumlu, bir de orkideli var. Burada da şöyle yumuşatıcılar var. 18 lira.
Şurada bakalım Omo var. Aktif Fresh beyazlar için fiyatını göremedim. 53 liraymış bunun fiyatı. Bil markasının şöyle 5 kiloluk toz deterjanı var. 38 lira. Bu da zaten yeni doğanlar için böyle bez var. Fiyatı ise 24 lira. 40 adet var içinde. Bir de tekrardan Jilivili markasının şöyle 2 numarasında 60 adet var. 3 numarasında 50 adet var. 4 numarasında 44 adet var ve 5 numarasında ise 32 adet var. Bunların fiyatları ise hepsi standart 46,5 lira. Hemen burada ise bakın mikrofiber temizlik bezi var. Üçlü bir şekilde fiyatı 15 lira. Burada da böyle beşli bir şekilde mikrofiber temizlik bezi var. Fiyatı 21 lira. Şöyle cam bezi var. Göstereyim. 7 lira fiyatı. Şöyle. Bunlar da böyle eldiven 50 adet var içinde. Fiyatı 33 lira. Şöyle ovalama teli var. Ovma teli. 4 adet fiyatı 6 lira 25 kuruş. Bir de şöyle süngerlerden var. Fiyatları 3 lira. Arkadaşlarım sizlere güncel fiyatlı ürünleri gösterdim. Hem gıda hem temizlik ürünlerini. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.